Tüm Kayseri halkını buraya davet ediyorum.
Beklediğimizin üzerinde bir fuar, zirai ekipman, bütün her şey var.
Ya mutlaka görülmesi gerekiyor. Kayseri gerçekten çok büyümüş, hak ettiği yere gelmiş.
Römorklar var, su tankerleri var, traktörler var.
Müşterilerimiz de iyi, satışlarımız da iyi Allah'a şükür.
Kayseri Fuarı'na ilk kez geliyoruz, Tarım Fuarı'na. Gayet güzel, verimli geçiyor.
Millet heyecanlı, yalnız milletin parası yok.
Fuarı güzel bulduk. Çoğu yerden katılım var.
Genellikle bu tarım üzerine oyunlar oynuyorum. E şimdi onları oyunda görmek ayrı, burada gelip canlısını incelemek ayrı bir şey oluyor.
Fiyatlar da uygun geliyor yani. Alınacak olsa gayet uygundur.
Geçen senelere göre daha çeşitli ürünler gelmeye başlamış.
yirmi birincisi düzenlenen Tarım Fuarı bugün kapılarını ziyaretçilerine açtı. Siz fuarı nasıl buldunuz?
Çok güzel, çok etkileyici. Herkes çok güzel bence. Güzel yani bence. Gayet iyi, herkes çok güzel ilgileniyor. Standlar falan gayet iyi. İlgileri de çok güzel. Tüm Kayseri halkını buraya davet ediyorum.
Ben katılımcı olarak katıldım. Gayet iyi. Müşterilerimiz de iyi, satışlarımız da iyi Allah'a şükür. Fiyatlarımız da uygun. Gelen misafirlerimizi de beğeniyoruz. Mesela ben Çorum'dan katıldım buraya. Gelen müşterilerimiz doğrultusunda gerçekten güzel. Mutlaka bekliyoruz tüm Kayseri halkını.
Fuar çok güzel. Güzel şey, makineler var, aletler var. Aradığımız bazı şeyler var, onlara bakıyoruz. İlaç makinelerine falan baktık, traktörlere baktık. Aradığımız her şey var, bakmak istediğimiz. Römorklar var, su tankerleri var, traktörler var. Bizim de beklentimiz onlar zaten.
Ve çok beğendim. Kayseri'ye yakışır bir fuar olmuş. Yani mutlaka görülmesi gerekiyor. Kayseri gerçekten çok büyümüş, hak ettiği yere gelmiş.
Kayseri'ye yakışan bir fuar olmuş. İlk defa geliyoruz. Gerçekten güzel ve geniş olmuş, kapsamlı olmuş. Daha önceden öbür fuara tıkış tıkış koyuyorlardı üç beş tane bir şey. Halk anlamıyordu bile. Gerçekten son model teknolojiler konulmuş. Umarım halkımız bilinçlenir, bu teknolojinin nimetlerinden faydalanırlar.
Kayseri Fuarı'na ilk kez geliyoruz, Tarım Fuarı'na. Gayet güzel, verimli geçiyor. Halkın yoğun ilgisi var. Kayseri halkı gördüğümüz kadarıyla üretimi seviyor. Bahçelerinde, bağlarında üretim yapmayı seviyor. Bizim ürünlerimiz de zaten yerli atalık tohumlar. Tekrar tohum alabiliyorsunuz. Yani o İsrail tohumlarından değil. Bundan dolayı güzel bir talep var. Tüm Kayserileri fuara bekliyoruz.
Burada büyük makineleri görmek, büyük traktörler olsun, büyük makineler görmek hoşumuza gitti. Ha biz genciz, biz burada alıcı değiliz ama e, bu duruma, bu olaya ilgi duyduğumuz için burada bunları görmek, yakinen canlı canlı görmek çok iyi hissettirdi. Ben aslında oyuncuyum. Genellikle bu tarım üzerine oyunlar oynuyorum. E şimdi onları oyunda görmek ayrı, burada gelip canlısını incelemek ayrı bir şey oluyor.
Fuar mükemmel. Çok teşekkür ediyoruz bütün emeği geçenlere. Beklediğimizin üzerinde bir fuar, zirai ekipman, bütün her şey var. O yüzden emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Pancarımız için hormon aldık. Ziraat aletlerine baktık. Bazı ekipmanlarımız, eksiklerimiz vardı. Onları tamamladık. Biraz da elinize çiçek tohumları falan aldık. İnşallah evimize gidiyoruz.
Ortam güzeldi evet. Yani biraz kalabalık. Millet heyecanlı, yalnız milletin parası yok. Alım gücü yok. Fıstığın kilosu üç yüz elli liraydı değil mi? Normalde dışarıda fıstığın kilosu iki yüz T L. En basitini diyor söylüyorum mesela. Kalmış ki öbürleri. Lazım olan romork ya. O yüzden dolayı romoğa bakıyoruz.
Fuarı güzel bulduk. Çoğu yerden katılım var. Biz de ürünlerimizi getirdik. Onları pazarlıyoruz. Pahalı ama paramızın değeri ortada olduğu için şey diyemiyoruz yani. Almasalar bile gelip görsünler yani.
Gayet canlı duruyor ilk güne rağmen ama hafta sonu olsa daha iyi olacak gibi duruyor. Biz çocukları Traktörler gelsin. Biz köyden geliyor. Biz onların içinde büyüdüğümüzü mecbur seviyoruz yani, doğal olarak seviyoruz. Yeterli buldum. Fiyatlar da uygun geliyor yani. Alınacak olsa gayet uygun duruyor. Halkımızı da bekliyoruz. İnsanlar gezmeye de gelsinler, almaya değil gezmeye de gelsinler.
Sen nasıl buldun fuarı? Sevdin mi? Güzel mi?
Çok güzel.
Traktörler nasıl?
İyi. En çok Massey Ferguson.
Biz de çiftçilikle uğraşıyoruz. Şu anda hem çiftçi memnun hem esnaf <laughs> memnun diyebiliriz yani şu anda. Geçen senelere göre daha çeşitli ürünler gelmeye başlamış. Bizim de aradığımız birkaç ürün vardı. Bu fuarda bu sefer bulabildik.